Bu laptopu bazen masamda kullanıyorum, bazense projeksiyona bağlı oluyor. Bu durumda projeksiyona bağlı bağlıyken e, ekranının kapanmasını istemiyorum. Fakat Windows onda e, güç yönetimi e, genel olarak makine bazlı oluyor. Yani kullanıcı değiştirsek de varsayılan güç ayarları neyse o şekilde kalıyor. Bu durumda da kullanıcı bazlı bir güç ayarı yapmak istediğimizde bunu değişik yollarla yapabiliriz. Öncelikle inceleyelim. E, denetim masası güç seçeneklerinde burada gördüğünüz gibi e, dengeli güç planı ayarlı. Biz kendimize özelleştireceğimiz için farklı güç planları oluşturup onlara iki ayrı ayar vereceğiz ve hangi kullanıcıyı seçersek onda onun aktif olmasını sağlayacağız. Dolayısıyla ilk önce güç planı oluşturalım. İki kullanıcım var. Bir tanesinin ismi yedek. Bu tarz bir isim verebiliriz. Ee, verdik. Buna şöyle bir ayarla e, oluşturduk. Daha sonra başka bir güç planı daha oluşturduk. Bunun ismi de Lenovo güç ayarları olsun. Sonraki bu ise hiçbir zaman kapanmasın istiyorum. Ee, fakat şimdi e, bu ayarı ben diyelim ki her bu hesabı açtığımda, şu anda hangi hesap, hangi kullanıcıdayız? Lenovo kullanıcısındayız. Her Lenovo kullanıcısını açtığımda Lenovo güç ayarlarının devreye girmesini istiyorum. O yüzden de bunu programlamam gerekiyor. Yani e, nedir onlar? Windows'un görev zamanlayıcısından bunu programlayabilirim. Şurada temel görevlere tıklıyoruz ve görevimize bir isim veriyoruz. Daha sonra bunu oturum açtığımda diye seçiyoruz. Tetikleyicilerde başka bir şey var mıydı? Tamam. Bir program başlat olarak ayarlayabiliriz ve buraya istediğimiz e, komutu yazacağız. Nedir o?
Burada da e, profilin I D'sini yazmamız gerekiyor. Profilimizin I D'sini bilmiyorsak e, başlattan çalıştır diyoruz. Bu komut satırına list diyerek sıralayabiliriz. Biz şu anda Lenovo'nun I D'sini istiyoruz. Bunu seçtikten sonra sağ tıklayarak alabilirsiniz. Buraya bunu yapıştırdık. İleri. Bunu öyle yapıştırsak bile şurada bağımsız değişkene ekleyecek tahminen. Evet diyelim. Tamam. Son dedik. Yalnız şöyle bir ayar var. Şurada koşullarda güce takılıyken değil gibi seçenekler bize her türlü çalışsın diyeceğimiz için bunu kaldırıyoruz. İkinci bir ayar yapalım. Bu, bunu da e, temel görev ata. Bu sefer de yedek güç diyelim. Oturum açtığımda diyelim. Programı başlat. Evet, buraya şurada gördüğünüz G U I D'lerden birini seçeceğiz. Yedek için olan buydu. Nedir bunlar? Ee, Globally Unify I D, yani genel kimlik, genel tanımlayıcı gibi bir şey. Şuraya yapıştıracaktık ama şunu da aslında şuraya yapıştırabiliriz. Home tuşuna basalım. Şurada boşluk kaldı, onu kaldıralım. Bunu da yedek gücü tıklayalım ve koşullardan şunu kaldıralım. Tamamdır. Şu anda devrede. Bundan sonra bilgisayarımızı yeniden başlattığımızda bu ayarlar arasında otomatik olarak geçiş yapacak. Unutma derdimiz olmayacak.